Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Saç bandı örüyorum. Çok hoşuma gitti. Kızlara evin içinde saçına takmak isteyenlere, büyüklere, çocuklara olur. Şöyle örgü şeklinde güzel bir model. Bunu size göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi açık renkle başlayayım. Şöyle bir saç bandı. Çorap lastiği de kullanabilirsiniz. Şöyle. Şöyle alıyorum. Örüyorum. Şöyle bir örüyorum. Bırakıyorum. Örüyorum. Şöyle 15 tane yapacağım. 2, 4, 5. 15 tane yapıp geleyim. 15 ördüm. Şöyle tek tek geri örüyorum. 1 1. Şöyle tek tek örüyorum. İpim lif ipi. Şöyle 2 2 çıktım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle uzattım. Önündeki araya şöyle göstereyim. Şuraya şöyle aldım. Üçüncü deliğime şöyle buraya fıstık dolduruyorum. 2 3 4 5 6. Aynı deliğin içine 6 defa battım. Şu önündekine şöyle aldım. Üstüne dolamadan alıyorum. 2 3 4 5. Şu aradan arkaya geçip alıyorum. 6 7 8.
Şimdi 9.'ya yine şöyle fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şurada 2 kaldı. 1, 2. Şöyle 2 yaptım. Örüyorum yine. 2 tanesini şöyle ördüm. Şimdi şu toplu yaptığıma geldi. Şöyle alıyorum. Ortadan çıkıyorum. Saymadım kaç tanesini aldığımı. Şöyle ortalıyorum. Bir zincir örüyorum. Bir daha batıyorum. Kalanını alıyorum. Şurada da şöyle şöyle örerek gidiyorum artık. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. Şöyle. Şimdi yine şöyle battım, ortadan ayırdım. Bir aldım, bir daha üstüne doladım. Gerisini aldım. Şu kenarda iki kaldı. Şöyle alıyorum, şöyle alıyorum. Şimdi biraz uzattım. Şöyle önüne battım. 1, 2, 3 oldu tığımda. Sonra ikisini bir alacağım. Şimdi yine ortasına şöyle çekiyorum. Biraz uzun çekiyorum. Dolgun dursun diye. Doladım. 2, 3, 4, 5, 6. Yine şuradan dolgunun dibinden şöyle alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuraya 8. Tam dibe geçmiyorum çünkü artar sürekli. Şöyle şunun içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine arkasından iki kenarda şöyle son şuraya alıyorum. Yine örüyorum şöyle. Şimdi battım, ortadan çıktım. Bunu topladım, hafif de sıkıştırdım. Dolgusu güzel dursun diye. Tekrar aldım. Hepsini birden. Bunu da şöyle yaptım. Şimdi şöyle geçiyorum.
Üstüne alıp ikisini bir örüyorum. Üstüne dolayıp ikisini bir. Doladım. Ortadan çıktım. Aldım. Kalanını ördüm. Doladım. Arkadakiyle beraber. Şimdi bu kenarda iki kaldı. İkisini bir alıyorum. Şöyle yaptım. Yine o ikisinin arasından şöyle yaptım. Bura üçlüyor. O da güzel oluyor. Şu kenar kalın oluyor. Şimdi dolamadan şunun ortasındaki bir zincire batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi şurayı göstereceğim. Burayı hep buradan alınca yan gitti örgü. Bir dipten alıyorum, bir önden alıyorum. Bir önce dolgunun dibine batmışım. Bu defa bir atlayıp ilerikine batıyorum. 1. Burası püf noktası. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu defa da bu dolgunun dibine batıyorum. 8. Bu 8'i bozmuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu geçeyim, bir daha göstereyim. Şu kenara geldim. Yine şuradan ikisini alıyorum. Şöyle şunun ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ne yapmıştım? Az önce dolgunun dibine değil bir ilerikine. Şimdi dolgunun dibine. Bir bu taraftan bir öbür taraftan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oldu. Şimdi burada bir tanesi kaldı. Bu defa da buraya batmıyorum. Her iki tarafa da sürekli batarsam artırma oluyor. Ya da hep bir tarafa batınca da bir tarafa kay, örgü yan duruyor. Ben başta öyle yaptım, baktım öyle olmuyor. Örgü bir kere yanlışlık yapmakta bir şey olmaz. Ama bunu takip edelim. Yanlış yere batmaya çalışıyormuşum. Bu şekilde devam edeyim. Dolgu biraz küçük yaptım, saymadım. Ortalayalım.
Şimdi evet şöyle. Bu tarafı farklı bir model oldu. Ben bunun üstüne çiçek yapacaktım aslında. Ama bu tarafı farklı bir model oldu. Bu tarafı farklı bir model. Bir çiçek koyarsam bir tarafı kullanılır diye koymadım. Bir de buradan geçelim. Şuraya zincir yapsak da olur, biraz uzun çeksek de olur. Şöyle 3 tane. Şunun içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önce ne yapmışım? Bir ileriden batmışım. Bu defa dolgunun dibine batıyorum. 1, 2, 3. Şu aralara batıyorum. Bu sefer de burada koydum. Şöyle ortaladım. Şöyle geçip geleyim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız bir sürü saç bandı, çok çeşitli örgü var. Hepsinin yapılışına bakabilirsiniz. Beğendikleriniz varsa şimdi bunun uzunu yeter oldu galiba. Şöyle ölçebilirsiniz saçınıza. Şöyle şurayı göstereceğim. Şuradan batıp bundan da alıp ikisini birden alıp şöyle örüyoruz. Şu aralardan şuraya 3 defa batalım. Şöyle. Şöyle.
Şu dolgunun içine 3 defa batıyorum. Ben birçoğunu örerken belli oluyor nasıl öreceğim. Şöyle yapsam daha iyi oluyor, böyle yapsam daha iyi oluyor filan. Şöyle. Şimdi çok güzel oldu bu. Makas getirmemişiz. Bunu içine saklarız. Şöyle güzel bir saç bandı. İsterseniz bu yüzünü, isterseniz bu yüzünü kullanabilirsiniz. Lastik olunca her kafaya büyüğe küçüğe olur. Lastik takması, sıkı tutması için koyuyorum lastiği. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.